Şimdi genel bir teknik çerçeve çizdiler ama ben de yaşadıklarımı anlatayım. Hafta sonu bunu duyunca ben önce öğretmenlerle görüştüm. Yaklaşık 12-13 tane fen lisesi öğretmeniyle, daha sonra İl Milli Eğitim Müdürü'yle, ardından Fen Lisesi'nin müdürüyle, sonra da Sayın Vali Bey'le görüştüm. Şimdi arkadaşlar diyorlar ki burası proje okulu, işte 4 yılını doldurdular, ben sözleşme imza bulamıyorum, gönderiyorum. Ben de diyorum ki Sayın Hocam, bakın Fen Lisesi'nin geçen sene ilk 1000'e giren, Türkiye genelinde ilk 1000'e giren 12 öğrencisi var. Ondan önceki sene Fen Lisesi'nden 59 tane tıp fakültesini kazanan çocuk var. Siz bu öğretmenleri niye değiştirdiniz? Ya bir tane gerekçe söyleyin bana. Diyorlar ki yılları çok. Ben de kalan öğretmenlere baktım arkadaşlar, dersime çalışıp geldim. Bakın isim vermeden söyleyeyim, rencide olmasınlar. Bir tane matematikçimiz tam 24 yıldır Fen Lisesi'nde yerinde duruyor. Bir tane diğer matematikçimiz 15 yıldır orada. Hala 15 yıldır orada yerinde duruyor. Bir tane kimyacımız 24 yıldır orada. Biyoloji öğretmenimiz 23 yıldır orada. Fizik öğretmenimiz 18 yıldır. Yine diğer fizikçimiz 23 yıldır bu okulda. Şimdi ben diyorum ki arkadaşlar bu öğretmenlerden şikayet mi var? Hani proje diyorsunuz, başarısını arttıralım diyorsunuz ya. Şikayet yok. Veliler mi memnun değil? Öyle bir şikayet yok. Ya öğrenciler mi itiraz ediyor bu işe? Öyle bir şikayet yok. Peki gelenleri neye göre seçtiniz diye soruyorum. Bu soruyu niye soruyorum? Fen Lisesi'nin 8 tane öğretmeni arkadaşlar bundan 3 yıl 4 yıl önce sınav kazanarak Fen Lisesi'ne geldiler. Şimdi geleceklerse atamayla gelebilirler. Ha gelenler çok iyi olabilir, onu bilemeyiz. Biz bütün öğretmenlerimizin iyi olduğu öngörüsüyle yaklaşmakla birlikte siz neye göre atıyorsunuz diyoruz. Sizin müdür muavininin gün arkadaşı diye mi atıyorsunuz? Burada bürokratların, milletvekillerinin ya da belli sendikaların, belli yandaşların adamları mı diye atıyorsunuz diye kaygılar diyoruz. Bunlar okuyana düşman arkadaşlar. Biz yıllardır söylüyoruz, 19 Mart'ta ne yaptılar? Tek adam rejimi ne yaptı? Bugün Sayın Ekrem İmamoğlu'nu içeri attı. Bir tane somut delil var mı? 35 yıllık diplomayı iptal edenler yarın bugün elimizdeki tapuları da iptal ederler. Yarın bugün iptal ederler ve 25 senedir bu okulda çalışan öğretmenlere de kara kaşın kara gözün için seni gönderdim derler. Sayın Müdür Hanım diyor ki ben bir yıldır buradayım, tanıyorum bunları. Ya yapmayın hocam dedim. Size iyi davranan, tabiri caizse sizi memnun edenler bu okulda kalıyor, memnun etmeyenler gitmiyor. Bakın arkadaşlar çok uzatmaya gerek yok. Hepimiz en iyi doktor arıyoruz. Doğru mu? Hepimiz çürük meyve almıyoruz, sağlam meyve arıyoruz. Kötü bir berber olursa saçımızı kestiriyor muyuz? Bir belediye iyi iş yapmayınca kızıyor muyuz? O zaman siyasetçinin de en iyisini alacağız ve öğretmenimizin de en iyisini arayacağız. O nedenle buradan Sayın Vali'ye sesleniyorum. Uşağa yazık etmeyin. Uşağa yazık etmeyin. Bu çocuklarımıza yazık. Bu şehrin geleceği, bu ülkenin geleceği bu çocukların elinde. Tabii biz bunu söylerken tek adam rejimi diye her yerde bağırırken torpille bir yıllığına Bir kararname çıkarılıp rektör olan bir Milli Eğitim Bakanımız olursa olacak şeyler bunlar. Siz proje mi diyorsunuz? Ben size asıl projeyi söyleyeyim. Okullarda çocuklara, fakir çocuklarımıza bir öğün yemek verin. Okulları temizleyin de görelim. Temizleyen belediyelere engel olmayın da görelim. Ne diyoruz? Gölge etmeyin de başka ihsan istemeyiz size. Arkadaşlar bunlar yandaş. Bunlar sadece yandaş, sadece kendi adamları için siyaset yapıyorlar. Biz buna karşıyız. Sendikalarımızın haksızlığa uğrayan kim varsa onun yanındayız. Ve her yerde söylüyoruz. Nerede bir karıncanın derdi varsa onun yanında biz varız. Onun da adı Cumhuriyet Halk Partisi diyoruz. Bakın milyonlar sokağa döküldü. Sadece Ekrem İmamoğlu için değil. Bugün cezaevine atılan Çınar Ladin diye odun gerekçelerle, gizli tanıklarla içeriye atılanlar, Maslak raporlarını bile ortaya sunamayanlar yarın bir gün hepimizi evden almaya müsait hale getirirler. Birlik olmak zorundayız. Başkanım ne dedi? Doğru söylüyor. Çok uzatmak istemiyorum. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hepinize teşekkür ediyorum.